Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde soru çözümleriyle yine devam ediyoruz. Ee, konumuzun başlığı zamirler. Zamirleri ben size e, anlatmıştım ikinci dersimde. Bunlarla alakalı soru çözümü yapacağız şimdi. Zamirleri biz üç gruba ayırmıştık arkadaşlar. İşaret zamirleri, şahıs zamirleri ve iyelik zamirleri. İşaret zamirleri ve şahıs zamirlerinin özelliği başta gelmeleriydi. İyelik zamirlerinin özelliği neydi arkadaşlar? Sonda gelmesiydi. Yani ismin başına iyelik zamiri gelemez arkadaşlar. İsmin sonuna gelebilir. Ee, şahıs zamirleriyle işaret zamirleri de ismin başına geliyor arkadaşlar. İyelik zamirlerinin bir diğer özelliği bitişik yazılıyor arkadaşlar. Şahıs zamirleri ayrı yazılıyor, asla birleşmez. İşaret zamirleri de ayrı yazılırlar. Şimdi bunu bir hatırlattıktan sonra sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Verilen cümledeki boşluğa hangi zamir gelebilir? Arkadaşlar bu soruları çözerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Önce kelimeye bakacaksınız. Bir önceki soru çözümünde müennes müzekker kavramını anlatmıştım. O burada işimize yarayacak. Öncelikle kelimeye bakıyorsunuz. Müennes mi müzekker mi? Ben kelimemi okuyorum. Cemiletün. Baktım arkadaşlar. Müennes bir kelime nereden? Sonundaki T'den anladım. O zaman biz şıklara bakarken öncelikle müzekker olan zamirleri elememiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi boşluğumu nerede bırakmışım? Başta bırakmışım. Demek ki buraya e, arkadaşlar şahıs zamiri gelebilir. İyelik zamiri gelemez. Çünkü iyelik zamiri nerede geliyordu? Sonda geliyordu. Başlıyorum. Tabii bunları yapabilmeniz için zamirleri ezberlemiş olmanız gerekiyordu. Ben size zamirleri arkadaşlar anlatmıştım. Bir daha göstereyim. Şöyle göstermiş olayım. Bunlar arkadaşlar şahıs zamirleriydi. Hüve, hüma, hüm. Hatta elimizle çekmiştik. Hüve, hüma, hüm. Hiye, hüma, hünne. Ente, entüma, entüm. Enti, entüma, entünne. Ene, nahnu. Gördüğünüz gibi bunlar şahıs zamirleri. Hem size tekrar hatırlatmak istedim. Bunlar ismin başına gelecek arkadaşlar ve ayrı yazılacaklar. Gördünüz. Anlamları o erkek, o iki erkek, onlar, o bayan, o iki bayan, onlar, sen erkek, siz iki erkek, sizler, sen bayan, siz iki bayan, sizler, ben, biz, biz. Hemen iyelik zamirlerini de hatırlatayım tekrar. Bunlar da iyelik zamirlerimiz ismin sonuna gelecekti. Hu, hüma, hüm, ha, hüma, hünne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, ye, na. Bunlar da onun, onun, o ikisinin, o ikisinin diye devam ediyor. Son olarak işaret zamirlerini gösteriyorum.
Arkadaşlar bunlar da işaret zamirlerimiz. Haza, hazani, haulai, hazihi, hatani, haulai. Müzekker sıramız burası, müennes sıramız da burası arkadaşlar. Bunlar da yine ismin başına geliyordu. Şimdi sorumuza tekrar dönelim. Şu an sizin zamirleri ezberlediğinizi varsayıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi baktık müennesti demiştik. Başta boşluk olduğu için iyelik zamiri gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi hüveye baktım, bu şahıs zamiriydi, dursun. Hümaya baktım. Hem şahıs zamirinde hem iyelik zamirinde var. Bu da kalsın. Şahıs zamiri kabul edebiliriz. Ha arkadaşlar şahıs zamiri değildir. Ha iyelik zamiridir. Zaten ismin sonuna geleceği için arkadaşlar bu şıkkımızı eliyoruz. Hiye arkadaşlar şahıs zamiridir. Bu da kalsın. Şimdi müennes müzekker ayrımına bakacağız. Bu müennes de arkadaşlar. O zaman müzekker olanı eleyeceğiz. Hüve o erkek demek. O erkek. O yüzden arkadaşlar biz ne yaptık? Bu şıkkımızı da eledik. Hüma hem erkekte hem bayanda ortak kullanılıyor. Hiye bayanda kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi kelimemiz tekil mi, ikil mi, çoğul mu? Siz artık isimlerin ikil hallerini ve çoğul hallerini biliyorsunuz. Sonunda işte elif nun varsa ikildir. Sonunda vav nun varsa çoğuldur. Şimdi bakıyorum sonuna, sonunda hiçbir şey var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bu kelimemiz tekil. Tekil olduğu için bu hüma o ikisi demek. Hüma o ikisi olduğu için arkadaşlar bu da gelemez. Çünkü uyumlu olmak zorunda. O yüzden cevabımız nedir? Hemen işaretleyelim. Cevabımız D şıkkı. Bu şekilde eleme yöntemiyle gidebilirsiniz. Diğer sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda demişiz ki cümleyi uygun zamirle tamamla. Yine bakıyorum boşluğu nerede bırakmış arkadaşlar? Başta bırakmışız. O zaman tekrar biz iyelik zamirleri varsa onları eleyeceğim. Bakıyorum hüve, hüm, ente, ente. İyelik zamiri yok. O zaman ben nereden gideceğim? İkinci ayrım müzekker müennes ayrımı. Cemilune. Baktık arkadaşlar sonunda vav'nun var. Vav'nun'u az önce yukarıda yazmıştım. Neyin göstergesiydi arkadaşlar? Vav'nunsa erkeklerin çoğuluydu. Erkeklerin çoğulunun göstergesi. O zaman buraya gelecek bir kelime hem müzekker olacak, yani erkekleri ifade edecek, hem de arkadaşlar çoğul olmak zorunda. Hüve o erkek demekti. O erkek. Tekil mi? Evet tekil, o yüzden bu olamaz. Hüve, hüve, hüma, hüm. Bakın erkek bayan sırasıydı. Erkek bayan. Şimdi bu sıra erkek. Çekimliyorum. Hüve, hüma, hüm.
Hüm nerede arkadaşlar? Burada. Onlar, erkekler demek. Oluyor mu? Oluyor, kalsın. Ente çekimlemeye devam edeyim. Hüve hüma hüm, hiye hüma hünne, ente. Bakın ente, erkek, bayan, erkek. Erkeği ifade ediyor ama bu sıramız tekil sırası olduğu için ente sen erkek demek. Bir kişiyi ifade ettiğinden dolayı C, D yazmışım. Yanlış. Enti devam ediyorum. Ente, entüma, entüm. Enti bayanı zaten ifade ediyor. Otomatik eliyorum. Geriye ne kaldı arkadaşlar? B şıkkımız. Demek ki doğru cevabımız Bayburt. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Senin evin. Senin evin. Kimin evi? Bayanı ifade etsin demişim. Senin evin bayanı e, ifade ediyor. İfadesinin karşılığı hangisidir diye sormuşuz. Bakın. Senin evin tamlayan ve tamlanandan oluşuyorsa bu bir arkadaşlar isim tamlamasıydı. Yani e, bir şeye aidiyet bildiriyor arkadaşlar. Sana aidiyeti bildirmesi gerekiyor ve bayanı ifade etmesi gerekiyor. Senin evin dedik. O zaman zamir sona gelecek. Yani iyelik zamiri gelecek. Bakıyorum hepsinde arkadaşlar. Zamirimiz nereye gelmiş? Sona gelmiş. Bakın burada hu, burada y, burada ki, burada da ne gelmiş? K gelmiş. Anlamlarını o zaman bilmeniz gerekiyor. Senin evin. Beyt ev demek. Y benim demek arkadaşlar. Hu onun, erkeği ifade ediyor. K senin, ki pardon senin bayanı ifade ediyor. K senin, bu da erkeği ifade ediyor. Yani anlamlarını bilirseniz soruyu çok rahat yapabilirsiniz. Biz kimi istemişiz? Bayanı istemişiz. O, o zaman cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? Ceyhan. Burada dördüncü soruda demişim ki nok, e, haza nokta nokta boşluğa hangi kelime gelir? Şimdi burada neye bakacaksınız? Haza zamirinin müennes mi müzekker mi olduğuna. Haza zamiri arkadaşlar müzekkeri ifade ediyor. O zaman boşluğa gelecek kelime müzekker olacak. Seyyaretün okudum ve sonunda T var müennes. Ayşetü zaten Ayşe ifade ediyor, müennes gelemez. Kalemün müzekker gelebilir, sonunda T yok. Hadikatün yazmışım burada, size gözükmüyor belki arkadaşlar. Şöyle. Hadikatün bahçe demek. Sonunda müenneslik T'si var, bu da olamaz. O zaman cevabımız Ceyhan. Hangisi şahıs zamirlerinden birisidir? Şahıs zamirleri arkadaşlar ismin başına gelecekti. Hu iyelik zamiri. Bunlar tamamen sizin ezberinize kalmış. Mantığını cümle içinde anlatıyorum. Enti şahıs zamiri arkadaşlar. Cevabımız bu zaten. Ha iyelik zamiri. Onun bayan için, K senin arkadaşlar. Erkek için kullanılıyor. Cevabımız Bursa.
Altıncı sorumuza baktığımızda onun arabası. Hatta buraya da Arapçasını yazmışız. Seyyaretü nokta nokta. Bakın onun arabası. Erkek için kullanın demişim. Boşluğa hangi zamir gelecek? Şimdi bir defa ismin sonuna geldiği için şahıs zamirlerini eleyeceğiz. Hu iyelik zamiri kalsın. Hüve şahıs zamiri eledik. Ha iyelik zamiri kalsın. Hiye şahıs zamiri eledik arkadaşlar. Şimdi erkeği ifade etsin istemişim. Hu onun. Ha da onun. Burada neyi bileceksiniz? Ezberleyeceksiniz. Hangisi bayan, hangisi erkek. Hu arkadaşlar erkek için kullanılıyor. Ha bayan için kullanılıyor. Demek ki cevabımız neymiş burada? Adana. Ve son sorumuz. Yedinci sorumuza baktığımızda benim babam cümlesinin Arapça karşılığı hangisidir diye sormuşuz. Benim babam aitlik bildiriyor. O zaman iyelik zamirini kullanacağız arkadaşlar. Ee, bakıyorum ene ebun. Bakın zamir nerede gelmiş? Başta gelmiş. Başta geliyorsa zaten iyelik zamiri olamaz, eledik. Ebi, ebun baba demek bu arada. Ebi, bakın baba kelimesi başa gelmiş, zamir sona gelmiş olabilir. Ebuhu, burada yine e, isim başa gelmiş, zamir sona gelmiş. Bu da olabilir. Bir bakalım, ikisi de kalsın. Ente ebu. Burada arkadaşlar ebu kelimesi nereye gelmiş? Sona gelmiş. Ente nereye gelmiş? Başa gelmiş. O zaman bu şahıs zamiridir. Eledik. İkisi arasında arkadaşlar karar vermem gerekiyor. Bu defa anlamlarını bilmem gerekiyor arkadaşlar. Benim. Y benim demek arkadaşlar. Hu onun, erkek için kullanılıyor. O zaman cevabımız otomatik ortaya çıkıyor. Hangisi? Bursa. Demek ki arkadaşlar zamirlerle alakalı soruları çözebilmemiz için hem mantığını bilmemiz gerekiyor ki çok basit, tekrar ettim. Hem de bir an önce ezberlemeniz gerekiyor. Ezberi de kolaylaştırmak için size tavsiyem lütfen elinizi kullanın. Bu şekilde çekimleyin. Ben zaten bütün videolarımda bundan bahsediyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen dualarınızda bizi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, görüşmek üzere.